Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Başladık. Çok keyifli bir bölüm olmasını umuyorum. Evet. Lan dondum. Bayağı bir bug var. Oyunun sesini biraz kısalım. Arkadaşlar, ben beğenirseniz devamı gelini bir daha bir daha söyleyeyim. Her bölümde olduğu gibi. Beğenirseniz devamı gelir. Bu arada artık birbirimize vurma açıldı. Chest'e. Oo. Hemen üstümüzü giyeyim. Sonra bir adam gelip bizi, bizi gelip bizi taklaya getirmesin. Arkadaşlar yani çok takla bir mod. Mod demeyelim de çok takla bir oyun. Hunger Banger olayı. Şimdi lan zıpla ya. Evet, on iki kişi var. Kaldı daha doğrusu serverda arkadaşlar. Ben hemen şuradan çıktım yukarı. Neden çıktıysa onu da anlamadım. Burada ev falan da bulamam ki. Şuradan bir çıkış var. Burayı deneyeceğim arkadaşlar. Pek uzaklaşmak da istemiyorum da ortadan. Neyse. Bu seferlik uzaklaşalım. Yapabildiğim kadar iyi oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. O Hakan Durak Türk varmış. Gerçekten çok güzel. Uf, üf, üf. üç chest buldum arkadaşlar. üç. Taş kılıcımız bulundu. <laughs> Buna pek gerek yok, gerek yok. Yemeklere gerek var sadece. Diğerlerine gerek yok. Of. Of. Bu yüzden işte ortadan ayrılmak istemiyorum. Yani şu an iron kılıç yok. Eşyamız da oldu. Bu arada çok iyi gidiyorum yani, başladım değil, bayağı iyi gidiyorum. Bu üç chest'ten bayağı bir şey toplayabildim. Taş kılıç. Bir de demir üst. Devam ediyoruz. Bir evet bir üç sandık daha gördüm. Burası bayağı sandık dolu. Bayağı yani.
Çok az da değil yani. Büyük ihtimalle sandıklardan biri bunun içindedir. Benim anlayamadım. Buraya nasıl gireceğim? Aşağıdan gireyim. Hayda. O zaman şuradan hemen. Of. Buradan düşersem var ya, Minecraft'ı bırakırım. üç tane chest var çünkü. Arkadaşlar çok kötü bir yer. Şu an aşağı iniyoruz. Yukarıda çıkamıyoruz ki. Au au au. Bildiğin iniyoruz kardeşim. Şunu yiyek de bari aşağı inerken ölmeyelim. Ah. Canım gitti bayağı. Bir daha burayı da oynarsak arkadaşlar. O yukarı çıkalım. Chestler mi yenilendi? Ya abi of, niye indim ki? Çıkma yerini bir daha bulsam olur mu? Aynen aynen. O çıkma yerini bir daha bulmam lazım. Aa evet, burası şey. Çok yaklaştım çıkma yerine. Oradan yukarı merdivene, daha doğrusu çıkma yeri ne ya? Arkadaşlar biraz ses sorunu olabilir. Şu an evde değilim. Misafirdeyiz. O yüzden ses sorunu olabilir. Varsa özür dilerim. Ben şuradan çık yukarı, çık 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 çık. Çık çık. Deathmatch'e üç dakika. Hemen oraya gidelim ki. Bu üç chest'i de alalım. Başka biri burayı keşfetmeden. Aslında çok ihtiyacım olmayacak bir şey aldım. Şunu alayım. Başkası almasın arkadaşlar. Taş kılıç, apple falan falan filan. Ya hiç güzel, çok güzel bir şey çıkmadı. Hemen bir inventory düzenlemesi. Taş kılıç başı alsın. Çakmak yanına. Elma, ekmek. Aa, ne oldu ya? Hmm. Ekmek nerede? Patates. Tamam ya. Herhalde bir ortayı bulabilir miyim acaba? Bir ortayı deneyelim. Ortada kimse yoksa.
Oo, düşüyordum. Ortaya bulsak bir de iron kılıç yapacağız. Çok iyi olacağız. Daha da beş kişi kalmış. Hakan Durak öldü. Her, neredeyse herkesi öldürüp sonra çok kötü birini ölmek kötü bir şey. Adamlar. Hadi iki tane olsa iyiydi de. Ay bir tane olsa iyiydi de. İki tane var. İki ne alaka ya? Üf. Bu chest yenilenmiştir, almıştırlar büyük ihtimal. Almamışlar da çok işimiz, hiç işimize yarayan bir şey yok içinde. Şuralarda bir yerde hatırladığım kadarıyla chest olacak. Evet evet burada olacak. Bir ileride var. Oo, seti tamamladık. Ay yanlışa giydim. Kafalıyı da giyelim, demir set olacak. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, ses sıkıntısı olabilir. Özür dilerim. Söylediğim gibi evde değilim. Misafirdeyim. Halamgildeyim yani. Allah Allah. Lan takla. Aa, ben de yanıyorum. Aa. Aa. Ay. Evet, bu da iyi. Bu da iyi. İkinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.